Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte top sektirme oyunu oynuyoruz.
Evet, ben de varım. Her
Her zamanki gibi. Şimdi sektirmeye başlıyoruz.
Orada bilmen lazım.
Sektiriyoruz.
Ben de günlük ödül alayım. 30 ins. Furkan şurada yanda günlük ödül var, onu almayı unutma.
Tamamdır.
Daha o nasıl oynuyor? Hiç bakmadık. Uy. Oo, adamlar girdi bize.
Senin kaç? Benimki 249.
Tamam. Götürdüm mahalleye, paket oldu varlar. Senden güç kasıyor mu?
300 oldu.
Buradan çok vermiyor yani. Şurada. Kaynı veriyormuş.
Hayır bırak.
Evet arkadaşlar. Abone olun, like atın. Bu arada. Çok önemli. Ne diyor?
<clears throat>
Ben şuradan bir koşuş. Dribbling. Dribbling. Geçtim rakibimi. Bir.
Oha, bu var mı?
Gücüm yetmiyor.
Kaç gücün sen?
290. <laughs>
Dribbling. Attık. Kaybettik. Kaçıya istiyor ki o?
Ne kaçacağız ya, ben buradan pet atacağım. Oraya çıktı çıkın. Yani çok iyi de değilmiş. 30 wins daha aldım. Ben şimdi şunun petimi takayım. İdare eder pet. Pet yani hiç yoktan iyidir. Daha fazla veriyor aslında.
Evet, 5000.
Daha iyi pet yok mu?
Burada açıyoruz. Açtık. Common geldi. En kötüsü bir tane daha açıyoruz. Yine common geldi. Yine açıyoruz.
Of, Lamine Yamal.
Yine common geldi.
O İspanyalı'yı geçemiyorum ya. Değil mi Furkan? Çok zor, oraya bayağı istiyor.
Evet, ben de.
Ya baby, ya ya.
Şşt.
Oha, petlere bak.
Kimin? Senin mi?
Senin.
4-4 veriyor bana.
Yani en dandiklerini açmışsın.
Senin?
4 4 4 4 mü?
Evet. 4.54 4.54 veriyor.
Nasıl oğlum?
Ben de öyle vermiyor.
Bakalım 700 şeyle.
O 4.8 veriyor artık.
Aa, sonunda gücüm bitiyor ya.
Bir tane pet açtım. Yine aynısından çıktı ya. Hu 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 hu. Hu hu hu. Hu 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 hu. Hu hu hu.
150 bin istiyor.
Paket oldu hala yapsı la la. Hadi hadi hadi. Oo.
Kaç kaç veriyor?
Çilik pet geldi.
Nasıl? Nereden aldın?
Sana geldik. Bak geldi. Çok güzel pet lan o. Çok iyi. 4 konu.
Bana senden fazla verecek.
Evet.
Çünkü benimki senden fazla.
Oo. Huu. Hadi bakalım. Geçiyoruz.
Arkadaşlar böyle bir şey işte.
Geçiyoruz. Bir şut ve gol.
Birimize
Gol attım arkadaşlar.
çevirelim. Elmas geldi.
Az kaldı, ben yeni haritaya geçeceğim.
Ben de.
Aç çarp açak çevirelim.
Petimizi alacağız da. Peti nerede?
Ekupet.
37, 34, 34.
51 51.
Çüş. Benim 4000.
Ama benim bir tane benim daha iyi senden bak. O yüzden.
Benim 4000'im var şu an.
İyi. Benim 11K gücüm var şu an.
Çüş.
Biraz daha para kasayım. Evet arkadaşlar, biz Roblox'u böyle devam ediyoruz. Başka başka da oyunlar gelebilir. Ya hatta gelecek de. Hazırlıyoruz. Herhalde biz bir şey olmadığı sürece günlük en az bir tane video atarız Furkan'la beraber. Furkan sen ne mi gol atıyorsun artık? Gol.
Kaç winsim var?
126. Senin kaç?
Ve ben yeni haritaya geçiyorum.
Aa, benim de geçmek üzereyim. Ben şunu bitireyim mi geçiyorum?
Bir winsim kaldı ama. Hı.
Ben geçtim. 166 winsim var ve yeni haritadayım.
Bunda hiç yapamayız. İlkinde düşüyorum.
Ben 16'dayım. İlkini geçiyorum. İkinciyi de geçiyorum.
İkinciyi de ben geçtim.
Üçüncüyü geçemiyorum.
Üçüncüde düştüm.
Üçüncü çok zor ya. Arkadaşlar üçüncü çok zor. Bu oyunun adını oyunun adını veririz size. Siz oynamak isterseniz 50'lik bende. 67 67 veriyor artık gücümüz. Çok güzel oldu. Kasayım kaç? Bana bir tane çok güzel pet geldi.
Paket mi açtın?
Yo, bir daha ver. Bu şey. Nasıl ya, kafam kaç. Buranın peti kaç istiyor? Ha, 25.
25.
Açalım bir tane. 900 wins aslında kolaymış. Yeni haritaya geçmek. Huu. Bak 80-80 artıyor artık gücüm.
Çüş.
30K'm var. Evet arkadaşlar ben oyunu bitireceğim galiba. Şimdi da abartmayayım. Ama bayağı ilerleyeceğim. Yahu.
Kaç kaç veriyor sana?
80-80.
42 42 veriyor.
Ben mükemmelim. Bu oyunu kimseye geçmez.
Elin papis geçer.
<laughs> Ama Roblox harcıyor.
Roblox.
<laughs> Evet arkadaşlar önceki videomuzu çok beğenmişsiniz.
Orada ben bir şeyler demiştim.
<laughs> Yorumlar full 41 yorum yapmış. Hayat öyle var. Ve top 80 40K gücüm oldu. Bakalım geçebilecek miyim?
Oha.
Ya ben nereye gidiyorum? <laughs> 360 winsim, 363 winsim var. Lan dümdüz top sektirerek geliştiriyorum. Hiç bacak geliştirmiyorum.
Aynı şey veriyor sana.
Ah be, sonda ölüyorum ya.
Ölüyorum.
Yani o direkt benim ayağımı kırıyorlar. O rabbit atabiliyorum, rabbit mi atsam? Rabbit attım. Ama şimdi 90-90 artıyor.
90-90 mı artıyor?
Evet. <laughs>
123 123 atıyor.
Ne? Ne yapıyorsun sen? Çok iyi petler mi açtın?
Evet.
Monster Legendary çıksa keşke. Hadi Legendary. Ben bunu ne yapacağım? Girmez ki.
Ben bir diğer haritaya geçeyim.
Arkadaşlar abimi kandırdım.
Yani burada bir tane beşlik pet açayım. En kötüsü bir çıksın inşallah.
Niye en kötüsü çıkıyor?
Petleri birleştireceğim.
Birleştirme var mıymış?
Var. 4 tane istiyormuş. Hadi bir tane daha kötü çıksın. Birleştireyim. Yeah. Birleştirdim, 2.1'lik yaptı. Hiçbir işime yarar mı? Yaramaz tabii ki de. Hayat oldu vale. Yakarım yaptığım TL. 23K oldu bile. Senin kaç K'ın var?
Ne?
Gücün.
50.
Oha. Sen bayağı arttırmışsın. Ama ben rabbit attım o yüzden.
Ben de atacağım.
Ay, rabbit tuşu nerede? Buradaymış. 3.4K mı istiyor? Yok, 3.24K istiyor. Bir dahaki rabbit için. Huha. Yani huha. Gücüm niye düşüyor?
Ya ona bassana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir bas.
Tamam da ben şu an maçtayım. Maçtan çıktım.
Bitti.
Ne yaptın sen bana?
Davet attım.
Ne daveti?
İşte.
Bu oyuna mı davet attın? Bu oyundayız ya zaten. Allah Allah.
İşte.
Şimdi bu caddeler.
176 176.
Evet arkadaşlar.
Bak şunu avro şey aldım. Evet arkadaşlar, videomuz bitmek üzere.
Aynen.
Part 2 gelecek.
Part 2 gelir bunun. Devamı bugün olur, yarın olur. Bugün çekelim. Atalım. 2 dakika arayla.
Evet.
Bunu 5.30'da yayınlayacağız bu videoyu. O videoyu da 6'da yayınlarız. Değil mi? O zaman anca yeter. Çekeriz. Editleriz. Anca. Bu video 5.30'a yetişir inşallah. Editleme şeyi var. Değil mi Furkan? Benim 56K'm oldu bile.
56 kalma.
Evet. Ya yerde kuru kafaya bastım. <laughs> Karakter uçtu. <laughs> Niye kendi kendine zıplıyorsun? Adam gelmiyor ki. Ne yapıyorsunuz?
Ya katılsana.
<laughs> Ben mi bastım? Kendim yaptım.
Hadi. Hadi bir şut. Aa, sonunda öldüm.
Ben de sonunda ölüyorum. Ama şimdi sonunda ölmeyeceğim.
59K, 60K. Senin kaç K'ın var ki?
Gol! Golümü attım.
Kaç K'ın var?
95.
Çüş. Biraz da birlikleri yeni top alabiliyorum 98. 900'e yeni artıya geçebiliyoruz. Evet arkadaşlar, biz videomuzu bitirelim.
Niye öldü lan orada?
Bilmiyorum, bazen yapıyor kendi kendine.
Evet arkadaşlar, videomuz bitiyor.
Videomuz bitiyor. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bekleyin şunu bitireyim.
Görüşürüz.
Ve bye.
Bye bye.
Bye.